İnsanlarda genelde ifadesizlik yan etkisini görüyoruz sanırım. Çünkü yani o yapaylık, o donukluk, yani gülse de aynı karşınızdaki kişi, ağlasa da aynı, arada fark yokmuş gibi. Şimdi buraları da birazcık açacak olursak, siz özellikle yüz bölgesinde yapılacak operasyonlarda ne gibi böyle bilmemiz gerekli olan püf noktaları var?
Şimdi siz kibarca ifade ettiniz, çok naif <laughs> konuştunuz. Teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Hani bırakın öyle donukluğu falan, ben bazen diyorum ki sanki tornaya bağlamışlar, hepsi bir kalemden çıkmış gibi. Şimdi her insana aynı kaş, aynı göz, aynı burun, aynı ağız. Sizce Yaradan bunu böyle yapmak isteseydi yapamaz mıydı?
Ya tabii.
Hepimiz farklıyız. Hepimiz bir benzer özelliklerimiz olduğu kadar farklı özelliklerimiz, birbirimizden ayıran özelliklerimiz de var. Yaptıracağımız iş, onun için hep başa dönüyoruz. Uzmanı yapacak, uzmanı analiz edecek. Çünkü bizim eğitimimizin bir parçası da dokuların analizi, görüntünün analizi. Mesela bana örnek vererek anlatayım ki daha açıklayıcı olsun. Hastam gelir der ki benim üst göz kapağımda fazlalık var, bunu alalım mı? Şimdi gözlüğümü çıkartarak anlatayım.
Hı hı.
Hastanın aslında göz kapağındaki fazlalık kaşının düşmesiyle alakalı. Yani bizim burada bir frontal kasımız var, gevşiyor.
Hı hı.
Dokular gevşiyor, kaşlar aşağı doğru düşüyor. Hasta diyor ki benim göz kapaklarım fazla. Kaşı yerine çekiyorsunuz, göz kapağında fazlalık yok. Hastanın problemi kaşının düşük oluşu.
Evet.
Göz kapağının fazlalığı değil. Ama ehil olmayan bir el, benim mesela bu gruptan çok hastam oldu. Göz kapağının fazlasını aldırmış. Kızgın bir ifade çünkü araya almışsınız, dikmişsiniz. Böyle gezen bir tip. Tamam, göz kapaklarında artık fazlalık yok ama sürekli yorgun mu, kızgın mı, ters mi ya, biri bir laf mı söyledi bu adama deyip şey yapıyorsunuz. Ve bu insanlar mutsuz olarak geliyorlar. Doktor bey benim suratım hep böyle asık, ben böyle bir insan değildim. Bakın benim eski fotoğraflarıma. Gerçekten güler